Selamlar sevgiler efendim. Şeytan Kamil'in kariyerinde işte bu ilk atakta ikinci bölümde golü atıyoruz. Ve 1-0 öne geçiyoruz. İkinci atağımız burada Şeytan Kamil ortada ama takım arkadaşı onu görmüyor.
Oh, super find. Finish!
Ve
Big chance!
Başakşehir'in sert şutu, Şeytan Kamil pası verdi.
Gets his pass away. He could be in here. And he's got goal!
Bir şut ve top ağlarda gol.
It's in!
63. dakikada 2-0 öne geçtik. Şeytan Kamil yere düşüyor burada.
Fair tumble under that challenge. For months of uncontrollable chaos was very necessary.
Evet, Fenerbahçe maçına geçtik.
And it's played forward, and the counter is on.
Şeytan Kamil burada topu kontrol etti ama ortaya doğru verdiğinde arkadaşı aynı güzellikte şutu vuramadı.
He's found a way through. Chance! Gets it. Nice ball, and he's had a shot!
Fenerbahçe'nin atağı geldi ve kalecimiz kurtardı.
Can he finish?
Tekrar Fenerbahçe geldi, yine kaleci kurtardı.
And he has
İnanılmaz. Korner kullandı Fenerbahçe. Karambol oldu burada ve top ağlarımıza gitti.
tried his best to keep it in play here. Can he finish?
1-0 yenik duruma düştük.
Goal! To this.
Ne yaparsak yapalım olmuyordu.
Got a fair tumble under that challenge.
Şeytan Kamil bile
They've played it short.
Fenerbahçe'ye karşı gelemedi. Bir orta, ters kafa vuruşu.
Under's cross. Oh no, it's an own goal!
Top ağlarımızda.
Well, that wasn't in the script.
Bu golden sonra moralimizi bozmadık.
He's a sharp little ball here.
Ataklara devam ettik. Şeytan Kamil sağdan geliyordu.
He's got away. It's a loose ball.
Bir türlü olmuyordu.
And it's been given away.
Şeytan Kamil burada araya girdi.
And he's managed to get free.
Ceza sahasının içine girdi. Arkadaşını çıkardı.
And the shot!
Ve top ağlarda.
No mistake!
Ve gol.
Just one goal!
2-1 oldu. Ve maç 2-1 bitti.
Referee looks at his watch and blows his whistle.
Maalesef yenildik.